Ay kızım. Ay başkasına kiraladılar herhalde. Kızım. Hayda. Çocuklar, burası kiralandı mı yoksa?
Evet, dün kiralandı.
Tamam, paniğe hiç gerek yok. Ben bir soruşturayım önce. Bakalım kim kiralamış.
Ben kiraladım Tahsin amca.
Ne? Yine mi sen oğlum? Ya bana bak, sen bela mısın? Saçını kestim yetmedi, ille kelleni mi keseyim ha?
Tahsin bir dur, o Kerem değil.
Ne? Kim o?
Sonra anlatırım sana.
Saçını mı kes?
Tahsin amca teşekkür ederim bu arada. Bence yakıştı. Bayağı iyi oldu yani.
Ay çok yakışmış evladım sana, çok güzel olmuşsun.
Kapat kapat.
Ee, Müjde, bunu ne kadar çok istediğini biliyorum ama ben bir türlü cesaret edemedim. Yani
Hayır, hayır. Ne yapmaya çalışıyorsun anlamadım Gökhan.
Aa, Gökhan dedi.
Ya bir dur, evlenme teklifi yapıyor.
Ya bu adam evli değil miydi zaten?
Tahsin sonra anlatırım sana.
Ne diyorsun sen ya?
eğer sen de kabul edersen, eğer kabul edersen kafene ortak olmak istiyorum.
<clears throat> Ee, çok incesin ama kabul edemem.
Edemez misin?
Hı hı.
Nasıl edemezsin ya? Ya Müjde biz sabaha kadar çalıştık burada hep beraber. Eylem bile yardım etti ya. Müjde, ben senin hayatının bir parçası olmak istiyorum ama sen buna izin vermiyorsun. Ne yapayım ya? Ne yapayım yani? Herkesin önünde birden diz çöküp... Ha.
He.
Ha.
He.
Herkes beklesin burada. Ben geliyorum. Hiçbir yere kıpırdamayın.
Ne, ne diyor lan bu? Sen bela mısın?
Tahsin bir dur, sonra anlatırım sana canım.
Gelsene buraya.
Adama bak.
Abi, abi çok pardon.
Lan, ulan yakalarsam her yerini keseceğim seni.
Ya sen dursana. Ya bir durur musun ya? Bizim kızla evlenecek o.
Ne? Ulan bu zaten evli değil miydi?
Yok bu Gökhan değil, Kerem değil. Ay Kerem değil, Gökhan değil işte.
Ne diyorsun sen? Kim kimdir ben anlamıyorum ki. Kim bu be?
Ya
Handancığım, bu anı uzun zamandır bekliyordum. Çok heyecanlıyım.
Mişon.
Handan, benimle. Şu an hiç sırası değil. Şu an hiç sırası değil. Aha! Aha!
Gökhan dur!
Hırsız!
O benim! Mişon dur!
Hırsız! Sen hırsız! Hırsız yakala!
Dur!
Yakala hırsız!
Dur! Mişon! Ay!
Gel buraya!
Benim o! Benim yüzüğüm! Yüzük benim! Dur! Mişon!
Madem kafene ortak olmamı istemiyorsun, hayatına ortak olmama izin ver. Bir şey söylemeyecek misin?
İstediğim gibi sormadın ki.
Nasıl sormadım ya? Yüzük veriyor mu işte?
E, veriyorsun ama sormuyorsun.
Hırsız! Seni hırsız!
Çaldın mı?
Bak Müjde, ben bu konularda biraz acemiyim, tamam. Ama bir kadına tek taş yüzük verdiğinde zaten...
Zaten o tek taş değil, beş taş. Fiyatı da elli bin falan.
On bin Mişon. On bin yeter.
Nereye on bin yeter?
Ay sor Allah aşkına sor Gökhan. Vallahi şiştim sor.
Müjde, benimle evlenir misin?
Biraz acele etmiyor muyuz ya?
Evet diyor, evet diyor.
Handan.
Ne var?
Müjde. Ben de en az senin kadar korkuyorum. Nasıl olur, ne yaparız? Bu hikayenin sonu neye varır gerçekten bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var. Ben artık senin yanında olmak istiyorum. Ne dersin? Artık sen ve ben olalım mı?
Evet.
Ay bak Remziler gelmiş, görmüyor musun?
Tamam Meral, tamam merak etme. Ben göreceğimi gördüm. Hadi gidip onlara bakalım.
Elli bin, elli bin.
Ya Mişo.